Ürünümüz geldi. CAR MAGİC PAİNT. Denemek için gidiyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Arabamızı ilk önce yıkattık. Görmüşsünüzdür. Çizikleri daha çok meydana çıktı. Şimdi herhalde ürünü denedikten sonra da video ve fotoğraflarla paylaşacağım. Tecrübelerimi sizinle de paylaşacağım. Daha önceden rötuş yaptığım yerlerde bunlar. Tabii tutarlı rötuşlar olmadı. Fırçayla sürüyordum. Bakalım çelik rötuşlar nasıl olacak? Şu an çizikler çok derin. İçine tırnak giriyor. Buraları zaten tamamen gitmiş. Şu kısımlar. İç kısım plastiğe kadar sıyırmış ve bütün boyayı almış. Şurada taş atıkları var. Taş vurmuş zamanla ve içine girmiş. Şurada var. Şöyle devam edelim. Görelim neler var. Yani eşim kullanıyor arabayı zaten. Eşim kullandığı için bayanların genel sorunu daha önce yaptığım rötuşlar. Şurada bir rötuşu var. Derin olduğu için çok güzel olmadı açıkçası. Şurada da var. Bunları tekrar düzeltmeye çalışacağım yeni ürünle. Bakalım ne kadar tutarlılık sağlayacak. Hep beraber göreceğiz. Ön tarafta özellikle çok çizikler var. Onları da görelim. En rahatsız olduğum konu da bu. Genelde bu kısımdan çünkü araçlar hep çarpılıyor ve plastik tampon. Burası kazınıyor. Çok derin çizikler var. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çünkü ben burayı boyatmak istedim. Komple parça boyası dedi bir boyacı arkadaş. Birisi komple boyarız abi dedi. Hem yüksek tutarlardı hem de hemen hemen 4-5 gün aracın kalması gerektiğini söylediler. Öyle bir şansımız yok zaten bizim. Maalesef kendi işimizi şu anda kendimiz halledeceğiz. Biliyorsunuz değer de düşüyor araçlar. Bu tarzda uygulamalar yapınca hemen kazalı duruma düşüyor. Tampon boyalı deyince önden kazası mı var diye sorular aklı. Bu kadar küçük bir şey için komple boyatmak, komple söktürmek açıkçası pek şu an için yapacağımız bir işlem değil.
Burada da bakın alt kısımlarda var. Bayağı bir var aslına bakarsanız. Bayağı bir boya kazınması var. Şu grupta çok büyük derin yaralar var. Bu da altta var bakın. Gruplar. Bunlar biliyorsunuz kaldırıma sürtülüyor. Kaldırım buradaki boyayı hatta plastiğe kadar iniyor. Bakalım yaptıktan sonra nasıl olacak. Kapı üstlerinde çiziklerimiz var. Şurada çiziğimiz var. Bunları düzeltmeye çalışacağım. Arka bölgede var. Aslına bakarsanız kapının altında kapının sürtmesi dolayısıyla oluşan içine göçmeli. Burası da göçmüş. Bunların tamamen düzeltilip sonradan rötuş yapılması gerekiyor ama bakalım çelik rötuşumuzda nasıl olacak sonuç. Güzel bir sonuç elde edersek, daha önceden rötuş yapmıştım, görebilirsiniz zaten. Kötü oldu. Normal rötuşta belli bir müddet sonra dalgalanmalar oluyor. Çelik rötuşun sistemi daha farklı bir sistem. Bakalım bunu deneyeceğiz. İnşallah başarıyı yakalarız. Şurada da bakın küçük bir boya atması var. Bir şey vurmuş. Onu da yapacağım. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Aracı şöyle yaptım. Benden sipariş kodu için boya numarası istediler. Şurada bir plakası var. Bunu çekip gönderdim. Sanırım buradaki bir kod boya ile ilgili bir kod. Oradan sipariş verdim. Aracıma uygun rötuş boyası yapıldı. Geldi. Bakalım ne kadar tutarlılık sağlayacak. Arka tamponun üst kısmında özellikle büyük bir ezik vardı. Burayı temizledim. Yanında tiner tarzı bir temizleme losyonu göndermişler. Değişik bir üründü. Sürdük, temizledik beziyle. Şu anda oradaki artıklar tamamen gitti. Bunu çelikle de aynı zamanda temizledim. İşime yaradı burada da. Bakalım şimdi sürme aşamasına geçiyoruz. Uygulayacağım bölgenin baş kısmına çok az damlatıyorum. Macun kıvamında bir boya. Aslına bakarsanız Biraz beceriksiz davrandım sanırım. Evet. Biraz daha aşağı doğru geçelim. Yaptığımız işlem mantıksal bir işlem çünkü. Sanırım doğru sonuca götürecek bizi. Burası için çok güzel bir şey oldu. Şu an için bile çok güzel bir şey oldu. Daha önce denediğim ürünler vardı. Vernik çizikleriyle ilgili kalem tarzı ürünler denemiştim. Benzer boya çizik gidericiler biliyorsunuz genelde pasta cila üzerindedir. Bu farklı bir şey. Farklı bir teknik aslına bakarsanız. Ve mantıklı bir teknik. Bence güzel başarı elde edecek. İlk sürmeme rağmen buradaki hemen hemen çukurluğun tamamını doldurduk. Burada zaten amaç biliyorsunuz buraları paslanıyor zamanla ve renk değişimi çok fazla oluyor. İlk baktığınızda, arabayı yıkattığınızda kötü bir görüntü görüyorsunuz. Onu düzeltmek. Şu an için sanırım güzel oldu. Tabii bu akıntıları daha sonra alacağım. Köşeyi de yapıyorum. Oradaki dolguyu da doldurdu. Bu ilk kattı. Devam edelim. Şurada sanırım bir taş atığımız var. Onunla devam ediyorum. Taş atığımız var. Devam ediyorum. Şurada bir taş atığımız var. İçine giriyorum.
Sanırım elim alışıyor ve ilk yaptıklarımdan daha da güzel oluyor. Şu grupta biraz yoğun çiziklerimiz var. Şurada çok önemli plastik bir bölge. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Daha önce yaptığım rötuşlar oraları bozmuştu. Evet, çizgilerin içini doldurduğunu zaten görebiliyorum. Bu derinliğin kazınmış olan boyanın iç kısmına doğru çelikle çekince boya doluyor. Bu kırılmaları da açıkçası gideriyor. Burada tekniği kullanırken tabii hangi noktadan çekeceğiniz önemli. Çok fazla boya da biraz fazla kaçırınca daha çok bulaşıyor. Daha çok temizleyeceğimiz alan oluşuyor. Aslına bakarsanız küçük damlalar sanırım daha etkili. Küçük küçük ilerlemek. Şu an tabii ilk kat. Boya kuruyunca sanırım bir kademe daha çökecek. Hızlıca devam ediyorum.
Yanında temizleme bezi var. Temizleme solüsyonu da vardı. Onunla birlikte şu an rötuş yapacağım yerleri düzgünce temizliyorum. Alt kısımlarda çok var özellikle şu grupta. Bunlar kaldırımlara büyük bir ihtimal sürtülmüş alttan. Ön kısımdan karşıdan bakınca özellikle çok pis bir görüntü veriyor. Görsel olarak çok canımızı sıkıyor açıkçası. Evet, bu tarafa da başlayalım. Burasını biraz daha hızlı geçeceğim. Çelik değişik bir çelik arkadaşlar. Kesinlikle çizme değil. Zaten bu fırça olarak düşünülmüş aslına bakarsanız. Bastırarak çekmediğiniz için herhangi bir yan tarafındaki boyaya zarar verme imkanı yok. Sadece içine düzgün doldurmak için tasarlanmış. Aynı şeye benziyor aslına bakarsanız. Boyacıların kullandığı duvarlarda seten altı çektikleri tarzda bir şey. Tabii bu daha ince bir çelik, daha farklı. Bunun için tasarlanmış.
Ben ürünü satın almadan önce aslına bakarsanız YouTube'da birkaç videoya baktım, izledim. Benzer şekilde yapılan rötuşları gördüm. Benzer şekilde yapılan rötuşlar tutarlılığını da gördüm. Tabii ki daha profesyonel bir şekilde yapılıyor bu rötuşlar. Profesyonel yerlerde genelde boya, macun işi yapan arkadaşlar yapıyorlar. Emeklerine saygı duymak lazım. Güzel işler başarıyorlar. Bu üründe aslına bakarsanız hemen hemen aynı işlemin evde yapılabilir hali gibi bir şey olmuş. Şu ana kadar çıkan sonuçtan memnunum. Birkaç yerde daha farklı taş atıkları var. Onlarla devam edeceğim. Birçok yerinde var aslına bakarsanız. Şu andan bile ilk görsel değişti. Başka nerede vardı? Evet, arka taraftayız. İkinci kattayız. Devam ediyoruz çelik rötuşumuza. Köşe kısımlardan.
Baba, ben yapabilir miyim?
Hı hı, yapabilirsin. Tamam. Süper. Bırak.
Evet arkadaşlar, işlemim bitti. Tamamen bitti. Bir kat sürdüm. Sonra bir kat daha sürdüm. Gayet bir güzel sonuç aldık. Çeliğimiz buydu. Bezle silerken yan kısımları, özellikle çeliği sürdükten sonra taşan kısımları hafif nemli solüsyonla alırsak daha pratik bir çözüm oluyor. Çok fazla boyayı dağıtmamaya çalışıyoruz. Çünkü temizlemek daha zor oluyor. Zaten birkaç yeri yaptıktan sonra benim elim alıştı ve gayet güzel oldu. Diğer yerleri göstereyim. Özellikle şurası için çok memnun kaldım. Gayet bence idare eder bir görüntü şimdilik. En azından aracın orijinalliği bozulmadı. İlk baktığımızda çok kötü gözüküyordu çünkü. Çok göze çarpan bir yerdeydi. Ön tarafa doğru gelince ön tarafta alt kısımda özellikle çok iri taş atıkları vardı. Onları tamamen hemen hemen düzelttik. Dış
Kameramızın görüntüsü bitti. Cep telefonuyla devam ediyoruz. Gayet güzel bir